Merhaba, hoş geldiniz. Sürekli evde video çekiyordum. Bu sefer sizi dışarı çıkarmak istedim. Umarım ortamı seversiniz. Ee, rüzgardan dolayı <laughs> elimden geldiğince iyi bir şekilde video çekmeye çalışacağım. Umarım sese etki etmez. Şimdi Powerless'i okuyorum ve dün sadece bir saat okumayla sayfa seksen yediye geldim. Ve bu geldiğim yere kadar şunu söyleyebilirim. Kitap inanılmaz akıcı. Şimdi kitabın hakkında duyduklarımıza gelecek olursak da evet, <laughs> bir seriye epey benziyor. Hatta bir değil birden fazla serinin birleşimi gibi düşünebilirsiniz. Ama nasıl dördüncü kanatta çok fazla dünyada sansasyonel olduğu halde güzel bir şekilde kendini okutuyorsa bu da öyle. Burada bir arınma sınavı mı ne vardı? Ve bu sınavda da bir ödül vardı. Oradaki insanlar ölüme yollanıyor ve buradaki seçilen insanların da belli başlı yetenekleri oluyor. Herkesin değişik değişik yetenekleri var. Şimdi kitaptaki ana karakterimizdeki kızın hiçbir yeteneği yok. Bu yetenekli insanların arasında yeteneksiz ve orada nasıl hayatta kalacağına bakacağız. Henüz oraya daha gelmedim. Şu an sınavlara katılanların ismi açıklanmış ve o listenin en sonunda bu kızın adı yer alıyordu. Şimdi geldiğim yere kadar da olayları bir anlatayım size isterseniz. Şimdi bir tane krallığımız var ve krallıktaki en zenginden tutun da en fakir insanlara kadar hepsinin bir yeteneği olmak zorunda. Bu yeteneksiz insanlar öldürülüyor bulunup ve e, bu yeteneksiz insanlara yardım eden yeteneklilerse çöle sürgün ediliyor. Bu çölde ise de hayatta kalmak neredeyse imkansız, yani bilerek ölüme yollanıyor bunlar. Ve bu krallıkta bir tane kızımız var. Fakir bir semte kalan bir kız bu ve geçimini hırsızlık yaparak sağlıyor. Bir de onun arkadaşı var. Onlarla birlikte şu an hayatta kalmasını okuyorduk. Sürekli bir yerlerden birilerinden bir şey çalmasını okuyorduk. Krallıktaki yeteneksiz insanlara sıradanlar deniliyor. Ve bu sıradanlar muhafızlar ya da prensin oğlu tarafından yakalanıp infaz ediliyor. Şimdi bu kızımızın bu yaşına kadar yakalanmamasının nedeni babasının ona özel bir eğitim vermiş olması ve kendisini bir pisişik diye göstermesi. Bundan dolayı ise bu yaşına kadar hayatta kalmış. Ana erkek karakteri de şöyle görüyoruz. Kendisi kralın oğlu, yani bir prens ve infazcı. Bu infazcı da nasıl oluyor? Hemen çok kısa bir şekilde açıklayayım. Yetenekli insanların yanına yeterli bir yaklaşma yaptığı zaman onların yeteneklerini kullanabiliyor. Yani kendi lehine onların büyülerini, özelliklerini, yeteneklerini kullanabiliyor. Krallıkta kral Böyle sıradan insanları gördüğü zaman oğluna haber veriyor. Oğlu gidip o sıradan insanları öldürüyor. Ona da infazcı deniliyor. Kral bir gün oğlunu bu sıradan olan kızın yaşadığı yere yolluyor ve oradaki sıradan kişiyi bulup öldürmesini söylüyor. Bu prensin oraya gelmesini görüyoruz ve bunlar birbirleriyle karşılaşıyorlar. Kız prensi gördüğü zaman ilk başta altın sikkeleri gözüne çarpıyor ve onu çalmak için bu prense yaklaşıyor. Prens ondaki farklılığı seziyor ve afallıyor. O sırada kız zaten onu çoktan bir şekilde parasını çalıp gidiyor. Sonrasında prens bu caddelerde yürürken daha fazla hırsızın dikkatini çekiyor ve saldırıya uğruyor. Bir susturucu varmış. Bu yetenekleri susturan bazı insanlar varmış ve infazcının üstünde bu susturucu yeteneklerini kullanıyor. Onu yerde kıvranan bir şekilde bırakıyor ve kız sadece olaylara müdahale ediyor. O olaylar olurken babası aslında aklına geliyormuş ve bundan dolayı prense yardım etmiş. Böylelikle artık oyunlarda onun da adını görüyoruz. Kitabın başlangıcı bu şekildeydi. <laughs> Biraz bölük pörçük anlattım, kusura bakmayın, çok fazla rüzgar geliyor. Kitabı çok hızlı bir şekilde okursunuz çünkü kurduğu dünyası zaten bizim bildiğimiz dünyalara eşdeğer ve onları bildiğiniz için kafanızda direkt canlanıyor. Hiç o kitapları da okumadıysanız eğer bunda anlattığı şeyler bile çok rahat kafanızda canlanır. Çünkü anlatımı çok basit. Mesela bir olay oluyor. Hem kızın gözünden hem de oğlanın gözünden tekrar tekrar o olayı okumuştuk. Şimdi e, oğlanın gözlerini betimlediği bir yer var. Ben size onu bir okuyayım. Sayfa otuz üçte. Nihayet gözlerim gözleriyle buluştu. Bir fırtınaya bakmak gibiydi bu. Gözleri İlya'nın üzerine çöken fırtına bulutlarının, yükseklerde tüten bacalardan çıkan dumanının, avucumda sıktığım çalıntı gümüş sikkelerin rengindeydi. Siyah uzun kirpikleri gümüş süzen çelik grisi gözleriyle tam bir tezat oluşturuyordu. Çok fazla böyle betimlemeye giriyor. Bayağı hem kızda hem erkekte bunu okuyacaksınız. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Sayfa seksen yediye kadar böyle olaylar oldu. Açıkçası gidişatını heyecanla merak ediyorum. Mesela bundan önce e, Periler Ansiklopedisini okuyordum. Ve <laughs> Wendell benim favori erkek karakterlerimden olmuştu. Ben böyle erkek karakterleri unuturum ama Wendell gibi ender nadir olan karakterleri unutmam. Bu hepimizin bildiği bir tipte, yani esmer, yakışıklı, güzel ve becerileri eşsiz olan erkeklerden. Seveninin çok seveceği türden bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ana erkek karakter ve kadın karakterlerin güçlerinin birbirine eş olmasını ben çok sevdim. Ve bu erkek karakteri her ne kadar her yerde gördüğümüz tarzda olsa da ben sevdim. Okunuşları gerçekten hoş yani. İkilerinin arasında olan diyalogları da ben sevdim. <laughs> Böyle hoş bir atışmaları var. Güçlerinin birbirine denk oluşunu seviyorum. Kız evet güçsüz ama bunu dövüşle falan kapatmaya çalışıyor ve e, eksik olduğu yönleri çok fazla göstermemeye çalışıyor. Erkek karakterin içerisinde ise de halletmesi gereken meseleler var mesela. Şu an bir sınava gidecekler. O sınavın içerisinde neler dönecek?
Ben gece kitabı okuyup uyuyacaktım normalde ama bu son gördüğüm sahneyle birlikte şok oldum ve kamerayı açmak zorunda kaldım. Sabah bekleyemeyeceğim inanın ki. Evdeki herkes uyuduğu için kısık sesle konuşuyorum. Kusura bakmayın. Sayfa iki yüz dokuza geldim ve e, bunları bir ormana bıraktılar. Hadi e, Kai'nin sahnelerinde bir nebze olanları geçtim. Ama bu kızın sahnesine geldiğim zaman ormanda yine okları buluyor direkt. Ya açlık oyunlarında da Katniss zaten oklarla özdeşleşmiş bir insan. Bu kitap bildiğin emek hırsızı. Şok içerisindeyim. Olayları, kurgusu, gidişatı resmen onun farklı bir versiyonu. Tamam, başta dedim ki bir özenmiştir. Başka serilerden esinlenmiştir. Ama bu kadarı çok fazla, insan üstüne biraz bir şey koyar. Yani Katniss'ın okları ve bu kızın ilk oku bulması. Nasıl devam edebilirim ki? Çok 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 saçma ya. İnanın, inanın beklemiyordum. Çok büyük bir hayal kırıklığına uğradım. Bir yazarsanız eğer ikili karakterler arasındaki diyaloğu güzel bir şekilde yazmanızla yazar olmuyorsunuz. Çevreyi betimlemeleriyle, olayları planlamalarıyla güzel bir yazar oluyorsunuz ve kalıcı bir eser çıkarıyorsunuz. Hepsi toplama. Bir tek ikilinin arasındaki diyaloglar güzel. Ya erkek karakter için de okuyacak. Yani saçmalık ya, saçmalık, kesinlikle saçmalık. Kendine güvenseydi, kalemine güvenseydi zaten bu kadar kült bir eserin bir benzerini yapmazdı. Şu an çok sert eleştiriyorum çünkü çok yükseğim. Bir insanın emeğinin sömürülmesine çok karşıyım ben. Ve çok üzülüyorum. Bu sayfada gördüklerim beni çok üzdü ve hayal kırıklığına uğrattı. Bilmiyorum, bakalım gidişat nasıl devam edecek. Sabah kuzenimle buluşup bir video çekecektim. Ve uyumam gerekiyordu. Uyumayıp şunu okudum ve karşısında bulduğum şeye bak. Hayal kırıklığına aşırı derecede uğradım ve çok üzüldüm şu an.
Yani ben <laughs> projeyi oluşturdum. Burada da yerin hazır. <laughs> Defterimi de getirdim. Seni bekliyorum.
Kafede bu kadar verim olamaz.
Aynen, en iyi verimi buradan <laughs> aldık. Ben notlarımı hazırladım. Birazdan videoya başlayacağız. Ee, ve dünkü kitap hakkında biraz konuşayım. Aslında çok bir konuşulacak yeri yok. Çok sinirliydim. Hala o sinirim de devam ediyor. Ee, gidişatın sonuna bakacağım genel yorumumu yapmak için. Şu an okuduğum kadarıyla birebir Açlık Oyunları'yla aynı gidiyor. Ben kitabı bitirdim ve ne yazık ki başta söylediklerimin kesinlikle arkasındayım. Ee, bu videoyu çekmek için size birkaç gün bekledim. Hala düşüncelerim aynı mı kalıyor? Baştakilerden farklılık gösteriyor mu? Kitabın sonu bittiğinde acaba bende daha mı güzel bir etki uyandıracak diye epey bekledim. Ve vicdan azabı çekmemeye <laughs> çalıştım. Yok. Olmuyor. Vicdanım gayet rahat ve söylediklerimin arkasındayım. Bu yayın evi yeni çıkmış bir yayın evi ve güzel işler yaptığını da biliyorum. Bu kitabı da oldukça güzel basmışlar. Ciltlisi de oldukça hoş. Yanlarında böyle baskısı var. Özenli ve temiz bir baskısı var. Sadece çevirisinde işitiyor musun yerine duyuyor musun ya da hüsnü kuruntun yerine farklı bir kelime kullanabilirlerdi diye düşünüyorum. Tek takıldığım nokta bu. Onun dışında her şey benim için gayet güzel gidiyordu. Benim eleştirim yazara. Kadın gerçekten de belli başlı kitapların önemli yerlerini alıp kendi kitabına işlemiş. Ben buna hiçbir özgünlük görmüyorum. Ee, şimdi en en gözünüze çarpan kitapları da söyleyeyim. Buna benzetilen kitapları da söyleyeyim. Kızıl Kraliçe'nin ilk sayfasını size şöyle ekrana koyacağım. Şurasına yakınlaştırıp o sayfayı okuyun. Sonrasında bu kitabın içerisinden bir sayfayı da aynı şekilde yanına koyacağım. Lütfen bu videomu durdurun. Aynı zamanda bu iki sayfayı okuyup kendiniz karşılaştırın. Bu kızın saçları gümüş. Buradaki yaşayan halk seçkinler ve sıradanlar olarak ayrılmış. Kızıl Kraliçe'nin arka kapağındaki yazısını da tekrar aynı şekilde ekrana koyacağım. Onu da büyütün, okuyun. Yani bu kararı kesinlikle size bırakıyorum. Açlık oyunları kısmına gelelim. Açlık oyunlarının da sistemini aldığını düşünüyorum. Nasıl ki açlık oyunlarında ilk olarak belli başlı bir sınıfa bu seçilen insanlar tanıtıldıysa sonrasında bir ormana bırakılıyorlardı. Aynısı burada. Gerçekten aynısı burada. Sonrasında oyunda yerler değişiyor ve kişilerin birbirleri öldürülmesi isteniyor. Bu oyunu sadece bir kişi kazanacak. Yani kralın yapmış olduğu canice bir şey aslında. Kitabı bitirdiğimde son sözü burada da okudum. <laughs> Yine yine ve yine. Bu aralar alışkanlık edineceğim sanırım bu son sözleri okuma konusunda. Burada herkese teşekkür ederken TikTok yani BookTok kitlesine teşekkürünü ve oradaki ekibine teşekkür ettiğini falan söylüyordu. Zaten orada neyin ne olduğunu, niye bu şekilde basıldığını görmüş oluyorsunuz.
Oldukça şişirilmiş bir kitap. Kitleyi arkasına almış ve basımı sağlanmış. Hiçbir özgünlüğü olmayan, ikili ilişkilerin arasına dayanan bir kitap. Yani üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum. Orman yerine mesela koy denizin ortasına köpek balıklarıyla bilmem nelerle çarpışsınlar. Ya da ilk oyunda e, bu kıza ok vermek yerine ne verebilir mesela? Ver hançer ver. Nasıl olsa oyunun başından beri hançerle takılıyor. Ver hançerle ver. Çoklu hançerler elinde kolunda bir yerinde olsun. Bir farklılık olsun ya. üç yüze kadar zaten aynısını götürmüşsün. üç yüzden sonra seni <laughs> durduran neydi anladın mı? Seni durduran ne oldu? Son iki yüz sayfa kalmış zaten. Seni durduran neydi? Ay, ağır eleştiri yapmak istemiyorum. Ya da kimsenin hakkına girmek istemiyorum ama hakkına giren zaten girmiş. Ben niye bunları söylemeyeyim? Kitabı bu kadar rahat bastılarsa siz de gidin BookTok'ta kendinize bir kitle oluşturun ve e, beğeni grupları yapın, etkileşim grupları yapın. Her yerde kitabınızın paylaşılmasını sağlayın. Belki sizin kitabı paylaşılır. Kitabın yorumuna gelecek olursam da eğer romantik kitap okumayı seviyorsanız ve fantastik kitaba bir geçiş, bir giriş yapmak istiyorsanız öneririm. Çünkü ikili ilişkilerin daha yoğun olduğu bir kitap. Bunların arasındaki diyalog çok güzel. Böyle atışmalı bir şekilde birbirleriyle sataşarak iletişimleri var. Ben çok severim öyle kitapları okumayı. Ve karakterin ise bir böbürlenmesi, bir kibri yok. Bu benim için en önemli etkendi. Erkek karakter mesela bir şey yapmadan önce izin istiyor. İzin istemek illa Aa, ben sana dokunabilir miyim değil. Bir göz hareketinle istersin, bir baş selamınla istersin, bir dokunmadan önce elini götürürsün. Mesela bunları görüyoruz. İnce düşünceli biriydi. Kız seçkinlerin arasında sıradan olduğu için güçlü olmaya çalışıyor. Fakat Kayı olmasaydı o sınavlarda ilk ölenlerden kesinlikle olurdu. Güçlü bir karakter olarak ben kızı görmedim. Belki diğer kitaplarında e, gücü daha da artar veya daha da güçlenir. Kitabın ilk başlarında Kayı ve bunların güç anlamında birbirlerine denk olduğunu düşünmüştüm. Kız zekasıyla hani gücünü gösteriyor gibi gelmişti bana. Ama sonrasında bunlar oyunlara ilk atıldığında baktım ki bu ölüyor <laughs> Kayı olmazsa. Bu düşüncelerim tek tek yok oldu. Kayı'nın bir abisi var ve ismi Kit. Bunlar aslında üvey kardeşler. Kit ilk çocuk ve krala oldukça benzeyen bir kişi. Sarı papatya dediğim türden. <laughs> Onun da gözleri yeşil ve saçları sarı, babasının rol modeli alan bir çocuk ve ne yaptıysa babasının gözüne girmek için yapmış bir çocuk. Ve babası ise onu hiç saraydan çıkarmamış. Kayı'yı bir silaha çeviren kral oğlunu sarayda tutmuş ve siyasal anlamda her şeyi Kit'e yüklemiş. Ve Kit halkını daha tanımıyor bile. Kral nasıl halkını ayrıştırdıysa çocuklarını da ayrıştırdı. Kit ve Kayı arasında neler olacak bilmiyorum. Çünkü aralarındaki ipler gerildi kitabın sonundaki olaydan dolayı. Kit'in artık tek başına bir mücadelesi var. Hayatta tek kaldığını düşünüyor. Kayı ise yıkılmışlığın eşiğine geldi. Bütün bildiği her şey yalan olarak çıktı. Kitaba bir puan verecek olursam onun üzerinden beş ya da altı puan veririm. O da Kit ve Kayı'yı sevdiğim için. Kit ne güzel ya bu ay ben sarı papatyalardan gidiyordum. Sen de sarı papatyalarımın arasına eklenecektin.
Oldukça kibar, nazik ve dünyayı görmemiş birisi, kendi halkını bile tanımayan birisi ve bunun cahilliğini yaşıyor aslında ve bilmemişliğini yaşıyor. Sürekli babasını kendine örnek aldığı için bir bocalamasını okuyacağız gibime geliyor. Şu ana kadar her şey pozitif. Pembe bulutlar üstünde okumuştum <laughs> onu. Sonrasında Kayı'ya gelecek olursam da hiç kibirli bir erkek karakter değil. Son derece gücünün farkında ve bunu düzgün kullanan birisi. Etik değerleri olan birisi olduğunu düşünüyorum. Ama ikinci kitapta artık bu iki karakter nasıl değişir bilmiyorum. Kıza gelecek olursam da sıradanlar arasında dik duruşu olduğunu göstermesi çok güzeldi ve onların eylemlerine yardım etmesi gizliden gizliye güzel bir davranıştı ve babasının <laughs> intikamını alması oldukça hoşuma gitti. Güzel intikam aldığını düşündüm. Benim en çok puan kırdığım kısım oyunlar kısmı oldu. İhtiyaçları, her şey onların önüne direkt sunuldu. Yani bir çabalarını görmüyoruz. Daha çok yine ikili yakınlaşmalarını görüyoruz. Birbirlerine yardım edişlerini görüyoruz. Ve son oyunda da yedi verenlerdi galiba bir labirent oluşturuyordu. O labirentlerde bitkiler ve çalı çırpıdan oluşturulan bir labirentti. Allah Allah, bu da bir seriye benziyor. Acaba hangisine? <laughs> Ya daha fazla söylemeyeceğim. Benim bu kitap hakkında söylemek istediklerim bu kadardı. on üzerinden beş ya da altı veriyorum. Ama Goodreads'te bir puan vermeye gideceğim. Bu kitabı almak istiyorsanız da alıp okuyabilirsiniz. Ben sadece bazı yerlere takıldım ve bunları da size aktarmak istedim. Bunlar benim kendi görüşlerim ve belki sizde farklılık gösterebilir. Belki benim okumayı sevmediğim yerleri siz çok seversiniz. Bazı yerlerde gereksiz betimlemeleri olduğunu da çok gördüm. <laughs> Bak hala anlatmaya devam ediyorum. Neyse. Evet, artık kesinlikle gidiyorum ve bu videoyu burada kapatıyorum. Siz eğer bu kitabı okuduysanız eğer lütfen yorumlarda bana belirtin veya fikir ve görüşleriniz varsa yazın. Sonraki videolarımda görüşürüz. Hoşça kalın.